Az önce maçtan önce yayıncı kuruluşa konuştum. Bolu'da yaşanmış olan vahim olaydan ötürü çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Önce böyle başlayayım. Ölenlerin yakınlarına sabırlar diliyorum. Başımız sağ olsun. Maçla ilgili evet, burası şu an için zor bir deplasman. Samsunspor çıkışta olan bir takım. Bunun farkındaydık. Baskılı başlayacaklarını biliyorduk. Esasında iyi hazırlandığımızı düşünüyorum Samsunspor maçına. İlk yarı amacımıza aslında bir yerde ulaştık. Doğru durduk. Ofansif açıdan tabii aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Çünkü oyuncularımızın belki de bugün ofansif olarak performansı tam istediğim seviyede değildi özellikle ilk yarı. Dolayısıyla da çok hoşuma gitmeyen zaman zaman bir ilk yarı olmasına rağmen ikinci yarı takım çok önemli, benim için çok önemli olan ve iyi mücadele eden bir pozisyona gelmesi ve bu reaksiyonu göstermesi benim için çok önemliydi. İkinci yarı baskılı başladık, golü bulduk, pozisyonlar bulduk, yakaladık. Maçta öne de geçebilirdik, maçı da kazanabilirdik ama bir dikkatsizlik ve yediğimiz gol sonucu buradan puansız ayrılıyoruz. Bu yüzden biraz üzgünüm. Samsunspor'u tebrik ediyorum. Düşünüyorum. Dediğim gibi her maçın stratejisi farklı. Biz kendi oyunumuzu biliyoruz. Oyuncularımı iyi tanıyorum. Rakiplere karşı hazırlanırken rakibin önemli oyuncuları, hocaların oynatmak istediği oyun anlayışı, bunların hepsi bizim için bir etken oyuncu seçimi yaparken ve dizilişi kurgularken. Bu benim takımda, benim olduğum takımlarda bu hep değişkenlik gösterecek. Ben biraz böyle bakıyorum. Tabii ki diğer maçlarda farklılık olabilir. Bu maçta evet böyle karşıladık. Aslında defansif olarak maçın neredeyse tamamında istediğimi yapabildik. Samsun'un belki de en az pozisyona girdiği maçtı diyebilirim. Genelde kenardan ortalarla gelmeye çalıştılar. Zaten attıkları gol karamboldü. İkinci golde bir fırsat yakaladılar ve yandan ortayla golü attılar. Dediğim gibi defansif olarak ne kadar doğru dursak da bence yemememiz gereken iki golü yedik ve maçı kaybettik.
Buyurun.
Hocam, Maxim sizin takımınızın oynaklığı gibi duruyor. En azından biz öyle hissediyoruz. Maxim'in yokluğunu hissettiniz mi? Ne kadar hissettiniz?
Tabii Maxim gibi oyuncular özel oyuncular oluyor. Takımı biliyor, takımın kaptanı, yetenekleri de tabii ortada. Bu tür oyuncuların olmayışı top ayağınızdayken ve hücum geliştirirken size sıkıntı yaratabiliyor. Bugün biraz o konuda sıkıntı yaşadık doğruyu söylemek gerekirse. Şunu söyleyeyim, bundan önce de röportajlarımda belirtmiştim. Bir tane stoper ihtiyacımız var. Bunu başkanımızla, yöneticilerimizle görüştük.
Ama transfer yapmak çok kolay değil. Harcama limitleri var. Bizim gibi kulüplerin sıkıntıları da oluyor finansal açıdan. Ama en azından bir tane stoper ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Olur mu bilmiyorum ama bunu istişare ediyoruz.
And I'm very happy that we have the 3 points, and now we have 40 points. And yeah, I think we can watch the other games, and we have a nice weekend.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Daha önce de söylemiştim bu karşılaşmanın kesinlikle zor geçeceğini ki bugün kolay olmadı, kesinlikle zor geçti. Elbette ki birçok insan bizim bu maçı kazanmamızı beklediğinden ötürü belki de biraz baskı vardı diyebilirim. Antep'in zaten iyi bir takım olduğunu, zorlu bir rakip olduğunu söylemiştim. <clears throat> Birinci yarıyla alakalı evet, topa sahip olan takım bizdik. Ancak kesinlikle pas kalitemizin, pas hızımızın yeteri kadar iyi olmadığını, o pasların biraz yavaş gittiğini söyleyebilirim ki zaten birinci yarıda kornerden <clears throat> bulmuş olduğumuz, korner sonrasında bulmuş olduğumuz bir gol geldi. İlk yarı bittikten sonra takımımla zaten soyunma odasında konuştum ve son 3 maçta ne yazık ki ikinci yarıya iyi başlamadığımızı, ancak bu karşılaşmada da ne yazık ki iyi başlayamadık. Ancak soyunma odasında konuşurken son 3 maçta iyi başlamadığımızı ikinci yarıya ve daha iyi başlamamız gerektiğini söylememe rağmen ne yazık ki bugün de ikinci yarıya istediğimiz gibi başlayamadık ve başlarında gol yedik. Ama o golden sonra çok güzel bir takım ruhu gösterdik. Elbette ki oyuncularım golden sonra çok iyi bir takım ruhu göstermekle birlikte iyi de bir performans gösterdiler ve vazgeçmedikleri için de, oyuncuların vazgeçmedikleri için, bırakmadıkları için son ana kadar çok mutluyum. 3 puan aldığımız için de çok mutluyum. Totalde 40 puanımız var şimdi. Tabii ki diğer sonuçları da bekleyeceğiz ama bizim adımıza güzel bir hafta olacak. İkinci yarının birinci yarıya oranla daha zor geçeceğini duymuştum ki zaten bugünkü karşılaşmada da ikinci yarının bizim adımıza ve diğer takımların adına kesinlikle daha zor geçeceğini gördüm. Takımların elbette ki hedefleri var. Aşağıda olan takımlar ligde kalmak adına bir savaş verecekler. Üst sıralarda olanlar ise üst sıralarda kalmak adına bir savaş verecekler. Bu sebepten dolayı ikinci yarı kesinlikle zor geçecektir. Bu karşılaşmayla alakalı kesinlikle çok iyi bir, dediğim gibi, takım ruhu gösterdik. Evet, topa sahip olduk bugün.
Ancak istediğimiz o ceza sahasının dışından istediğimiz o şutları çekemedik. Çektiğimiz şutlar istediğimiz gibi değildi. Ancak bugün performansımızın çok da fena olmadığını söyleyebilirim. Elbette ki her zaman istediğiniz o performansı gösteremeyebiliyorsunuz. Ancak ki özellikle ikinci yarı başladıktan birkaç dakika sonra böyle bir gol yediğinizde geri gelmek adına biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ve bu zaman alabiliyor. Daha sonrasında bazı değişiklikler yaptım. Tabii istediğimiz o performansı en üst seviyede gösterememiş olsak da fena da bir performans gösteremedik. Sonuçta attığımız ikinci bir gol de vardı. Ancak şunu söyleyebilirim, bu hafta da yapacağımız antrenmanlarla birlikte en iyi şekilde Başakşehir karşılaşmasına hazırlanmaya çalışacağız. Bir şeylere karar vermemiz gerekiyor her şeyden önce. Kazanmak mı yoksa iyi top oynamak mı? Bugün de kazandık. Elbette ki bu maç bittikten sonra analizlerimizi yapacağız. Hangi oyuncu nasıl performans göstermiş onları tek tek değerlendireceğiz. Ama bugün kesinlikle yön değiştirme konusunda bazı hatalar yaptık. İstediğimiz kadar topun yönünü değiştiremedik, oyunun yönünü değiştiremedik ki kanatlarda da istediğimiz o boşluklar vardı. Ama sonuçta bu yön değiştirme olsun, diğer taktiksel çalışmalar olsun, antrenmanlarda bunu hafta boyunca zaten yapıyoruz. Ancak bir oyuncu veya birkaç oyuncu bunu yerine getirmediğinde elbette ki bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz o geçiş oyununda. Daha sonrasında bazı değişiklikler yaptım. Celil girdi, Soner girdi, Ercan girdi. Daha sonrasında daha fazla kompakt kalmaya başladık. Bu da beni mutlu etti. Elbette ki sizin hedefleriniz belki içinde bulunmuş olduğumuz durum sebebiyle daha yüksekte olmuş olabilir. Ancak nasıl bir performans gösterirsek gösterelim. Önemli olan burada kazanmak. Galip geldiğimiz için de çok mutluyuz. Evet, bugün şunu da belirtmem gerekiyor. Evet, bugün en iyi performansımızı gösteremedik diyebilirim. Ama önemli olan burada takım ruhunu sahaya yansıtmaktı. Biz de bunu sahaya yansıttığımız için de galip geldik. Maçtan önceki basın toplantısında da bununla alakalı bir düşüncemi söylemiştim. En büyük hedefimizi açıkçası gerçekleştirdik diyebilirim bugün itibariyle. Almış olduğumuz puanlar sebebiyle artık ligde kaldık diyebilirim. Henüz oynamamız gereken elbette ki bir sürü maç var. Belki 20-21 tane maç oynayacağız daha. Ama böyle bir hedefe bu kadar erken ulaştığımız için çok mutluyuz. Elbette ki insanlar, Samsun'daki insanlarımızın, taraftarlarımızın hayalleri var. Bu da çok güzel bir şey. Hayal ediyor olmaları çok güzel.
Ama benim bundan sonraki hedefim Samsunspor adına Samsunspor'un tarihinin en büyük ya da en iyi sezonlarından bir tanesini yaşamak diyebilirim. Tabii ligin geri kalan kısmında nasıl bir pozisyonda oluruz ya da nasıl bir performans gösteririz ona elbette ki bakacağız. Ama oynayacağımız her karşılaşma elbette ki zor geçecektir. Sonuçta yukarıda olan takımlar da yukarıda kalmak uğruna, yukarıda kalmak adına bir mücadele içerisinde olacaklardır. Tek başımıza orada değiliz sonuç olarak. Biz de maç maç gideceğiz. Umarım daha fazla puanlar toplarız. Nerede bitireceğimizi elbette ki şu an olarak kestiremiyorum. Ama bugün itibariyle ligde kaldık diyebilirim ve bundan ötürü de çok mutluyum.